Alanya'da bulunan bir ev kiracısı tarafından çöp eve çevrildi.
Arabanın yoluna geçtikleri yalnız bir
Alanya'da akıllara durgunluk veren olay Kızlarpınarı Mahallesi Ali Nazım Sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana gelmişti. Kız kardeşiyle 2 aydır aynı apartmanda yaşadıkları belirtilen bir kişi evini çöp eve çevirmiş. Dim TV'ye özel açıklamalarda bulunan daire sahibi yetkililerden böyle yardım istemişti.
Tanık olacaklarınızı hayatınız boyunca belki görmüşsünüzdür veya görmemişsiniz. Biz ilk defa görüyoruz çünkü. Buyurun çıkalım, manzarayı bir görün. Tüm bina dolu apartmanda. Şahıs orta katta oturuyor. Aşağıdaki komşular dahi binada inanılmaz bir koku olduğunu söylüyorlar.
Komşular ise orta katta oturan ve bacaklarındaki hastalığın tüm vücudunu sardığını belirten şahsın dairesinden gelen kokuların dayanılmaz hale geldiğini söyleyerek isyan etmişti.
Tanık olacaklarınızı hayatınız boyunca belki görmüşsünüzdür veya görmemişsiniz. Biz ilk defa görüyoruz çünkü. Buyurun çıkalım, manzarayı bir görün. Tüm bina dolu apartmanda. Şahıs orta katta oturuyor. Aşağıdaki komşular dahi binada.
Konuyla ilgili yeni bir açıklama gerçekleştiren daire sahibi, evlerinin boşaltılmasının ardından acı gerçekle yeniden yüzleşti. Evin kullanılamaz hale geldiğini belirten ev sahibi, “Evi sonunda boşaltabildik. Ancak şu an kullanılamaz halde ve koku devam ediyor. Alanya Belediyesi yetkililerinden dairemizi dezenfekte etmelerini rica ediyoruz” ifadelerini kullandı.